Let's all take away. Savannah.
Arkadaşlar, videoya geçmeden önce kısa bir duyuru yapmak istiyorum. Vocimera nokta G T Instagram hesabından ucuza ve güvenilir bir şekilde Diamond Dog satın alabilirsiniz. Diamond Dog'un fiyatı sadece ama sadece on üç Türk Lirası. Diamond Dog'ları bizzat ben sattığım için rahat bir şekilde alışverişinizi yapabilirsiniz. Linkini yorum kısmına bırakıyorum. Son bir duyuru yapacağım arkadaşlar. bin abonede bir Diamond Dog çekiliş yapıyorum. Çekilişe katılmak için yapmanız gerekenler: bir. Bana abone olmak, iki. Videoya like atmak, üç. Yoruma Grow I D ve dünya isminizi yazmak. Bol şans diliyorum. Hemen videoya geçelim. Selam arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen o muhteşem bağışlarınızı okuyacağım. Çok teşekkür ederim. Bir V L ve üstü gelen bağışları hemen okuyacağım. Söz verdiğim gibi iki haftada bir böyle videoları çekmeyi düşünüyorum. Diğer video herhalde ayın on beşinde on altısında gelir. Çok teşekkür ediyorum bağışlarınız için. Dünyanın ismi Vocimera Y T. Benim main dünyam burası. Siz de buraya gelip bağış atabilirsiniz. Vocimera Y T işte gördünüz. Evet, bağışlarınızı okumaya başlayalım. Gece saati olduğu için biraz sessiz konuşacağım arkadaşlar. Kusura bakmayın. Ee, çok teşekkür ediyorum da donate atanlara. Hemen başlayalım o zaman. Ee, bakalım bakalım. Bir World Dog Pro Türk dokuz yüz doksan dokuz video çeker miyiz? Çekeriz müsait olursam. Teşekkür ederim bağışın için. on World Dog Burak on üç on altı. Çok teşekkür ederim Burak. Yani çok güzel bir bağış atmışsın. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Al kardeş kanka demiş. Çok teşekkür ederim Burak. Ee, çok sağ ol bağışın için. Rooster Hat gelmiş. Bu ne bilmiyorum ama çok teşekkür ederim. Pet Leprechaun. Okuyamadım, kusura bakmayın. Bu da bir V L falan. Abi yedi E sekiz V Word'üne hatıralık donate atarsan sevinirim. Atarım, merak etme. Bunu bilmiyorum ama yine de alacağım. Çok teşekkür ederim. Ee, Gamer T V on iki üç yüz otuz iki ve X U A X, çok teşekkür ederim bağışların için. Bir Word Dog Doktor Kurtar'dan gelmiş. Çok teşekkür ederim bağışın için. Hemen toplayalım bunları. Çok sağ olun arkadaşlar. Gerçekten çok teşekkür ediyorum sizlere. Bu güzel bağışlarınız için. Bakalım başka ne gelmiş. Bir Word Dog daha gelmiş. Pro Türk dokuz yüz doksan dokuzdan. Video çeker miyiz? Çekeriz. Teşekkür ederim. İki tane Cultist Rope. Bu da herhalde güzel bir şey diyor. Çok teşekkür ederim A P G S G T. Çok sağ ol. Bir World Dog gelmiş. Abi yirmi World Dog scam yedim. Sence ne yapmalıyım? Ee, benim V L kasma taktiği videolarım var. Onlara bakabilirsin. Ee, ama V L'en kalmadıysa da B F K yapabilirsin. Farm yapabilirsin. Ee, Sugar Cane kasabilirsin. Yani şundan.
Mesela bu bir farm eşyası. Bunu kırdıkça seedlerin artıyor. Yani güzel bir profit edebilirsin Sugarcane'den. Neyse. Çok teşekkür ediyorum. Ha, toplamayı unuttum galiba bunları, değil mi? Evet, toplamayı unutmuş olabilirim. Pardon. Kusura bakmayın. Hemen toplayayım. Bunlar da galiba. Ha, bu arada bu donate'i görmemişim. S K yalnız. Bir Riding Demon Dog. Al abi senin olsun, iki üç V L bu bakarsın. Çok teşekkür ederim. Donate'in için çok sağ ol. Bakalım başka bir şey kalmamış. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hemen buradakini okuyayım. Ee, Neon Voodoo Mask. Neyse, bir tane gelmiş. Çok teşekkür ederim. Okuyamıyorum arkadaşlar, kusura bakmayın. Teşekkür ederim. Joker King sıfır yedi. Bir World Dog Dodgers. Abi banım açıldı, ekleyeceğim. Eklerim. Oyuna pek girmiyorum. Sadece video için giriyorum. Yani görüşürsek eklerim. Hiç merak etme. Oyuna neredeyse hiç girmiyorum. Sadece video için giriyorum. Çok sıkıcı çünkü oyun. Neyse. ProTürk dokuz yüz doksan dokuz video çeker miyiz? Çekeriz. Keşke hep aynı soruyu sormasaydım. Zaten cevap verdim. Teşekkür ederim. Evet. Buraya bakmış mıydık? Bakmadık. Tamam. Bir World Dog daha gelmiş. Pro doku-, ProTürk dokuz yüz doksan dokuz. Çok teşekkür ederim. Setim hariç her şey donate. Çok sağ ol. Gerçekten gerek yoktu bu kadar donate'e. Çok teşekkür ederim. Ee, X U A X çok teşekkür ederim bu güzel bağışın için. Ben bunu seviyorum bu arada. Heart King's Crown. Güzel bir eşya. Evet. Toplayalım. Teşekkür ederim. Bakalım. Ee, bir World Dog daha gelmiş. Pro Türk dokuz yüz doksan dokuzdan. Senin hakkın demiş. Çok teşekkür ederim. Bir World Dog Arda A altı yüz üçten gelmiş. Çok teşekkür ederim Arda. Şunu, teşekkür ederim Pro Türk dokuz yüz doksan dokuz. Diğerine de bakalım. Bir World Dog daha gelmiş. Abi on V L donate dedim demiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Hemen bunu da alalım. Bir World Dog Hazreti Yasuo on yedi otuz beşten gelmiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bitti bu son demiş. Ama tersten atmışsın galiba. Ben buradan okumaya başlıyorum. Neyse. Bakalım. Neutron Pack gelmiş. Neutron Gun gelmiş. Çok teşekkür ederim. Daha bitmedi. Set hayırlı olsun. Kiss yazmış. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bir World Dog iki üç üç World Dog Hazreti Yasuo on yedi otuz beşten gelmiş. Bu on abone olmayan böyle olsun. Like atın lan demiş. Çok teşekkür ederim bağışın için. Hazreti Yasuo on yedi otuz beş. Teşekkür ederim. Allenedi ya seni seviyorum. Çok teşekkür ederim bağışın için. A P G S G S çok sağ ol diyorum. Tanıyorum bu arada seni. Tamam, alalım bunu. Buraya baktık mı? Baktık, evet. Tamam. Şuraya gelelim hemen. Bakalım. bir, iki, üç. üç World Dog daha gelmiş. Hazreti Yasuo on yedi otuz beşten. Çok teşekkür ederim. Gerçekten çok sağ ol. Ne diyeceğimi bilemiyorum. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Ee, tamam, teşekkür ederim. Buradayız herhalde. Bir tane Sprongy Ice gelmiş. Bütün V L'lerim gitti ama değdi bu kanala demiş. Çok teşekkür ederim. Fedora da vermiş. Bu arada ismim Mert demiş. Çok teşekkür ederim. Benim de ismim Atalay. Bakalım üç tane World Dog gelmiş. Çok teşekkür ederim. Hazreti Yasuo bin yedi yüz otuz beş. Bir tane U V Vagine gelmiş. Volkan G T birden bu iki V L demiş. Çok teşekkür ederim bağışın için. Bakalım. Sov gelmiş. Aga şey videodan sonra V L'leri versen şimdi çok lazım demiş. Veririm, merak etme. Spooky Rugs bir from Volkan G T bir. bir iki per V L seviliyorsun demiş. Çok teşekkür ederim bağışın için. Çok sağ ol. Oo, backpack'te yer yok. Hemen boşaltayım bir saniye. Kaldığımız yerden devam edelim. Şunları toplayalım. Bakalım. Evet, buradaki sonuncu. Bakalım ne gelmiş. bir, iki, üç. üç World Dog daha gelmiş Hazreti Yasuo on yedi otuz beşten. Çok teşekkür ederim gerçekten bağışların için. Çok sağ ol. Bakalım. Diğerlerine bakalım. Evet. Ee, E M L N Online. Abi ben de Dakray. Bu yançar. Sen video çektiğinde neyse ekleyeceğim mi demiş. Eklerim. Teşekkür ederim bağışların için. Hemen sol tarafa bakalım. Bakalım bakalım. Oo, yirmi tane varmış burada. yüz elli tane lazer grid gelmiş. Al abi bir World Dog üzeri videoyu izlemek istiyorum demiş. İzlersin, çok sağ ol bağışın için. Ghost'ları temizledim, adımı okur musun? Okudum. Kıkan R. Teşekkür ederim. Zor beğenisi. Bu eski eski videodaki bağış almayı unutmuşum. Neyse. Bakalım bakalım başka. yedi World Dog gelmiş yine gelden. Depe depe kullan reis demiş. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol bağışın için, yine gel. Startopian Empire Medic Class Uniform Doktor Tlap atmış. Çok teşekkür ederim. Bu da güzel bir eşyaya benziyor. Bilmiyorum ama çok teşekkür ederim. Bir World Dog W K D W'dan gelmiş. Çok teşekkür ederim bağışın için. Bir World Dog Doktor Tlap'tan gelmiş. üç veren var. Biri senin, selam YouTube demiş. Çok teşekkür ederim. Bakalım. Ee, çok sağ ol. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. beş V L daha gelmiş. Çok sağ ol Hazreti Yasuo. Bir World Dog Ash Web'den gelmiş. Sen bunu hak ediyorsun demiş. Çok teşekkür ederim. Ee, Ash Web'cim çok sağ ol. Bir World Dog Yellow Kristal'den gelmiş. Beton yetmez yazmış. Çok sağ ol. Çok te- Of. yirmi World Dog gelmiş. Yine gelden depe depe kullan reis ummah yazmış. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar yoruma yine gel yanına da kalp bırakın. Ee, yine gel kalp yazın yani. Çok teşekkür ederim yine gel. Muhteşem bir bağış atmışsın. Yani hakkını ödeyemem. Çok teşekkür ederim.
Başka bir World Dog daha gelmiş. Ahmet Efe kırk beş kırk beş. Ben neden bağış yapmayayım? Az da olsa yardım demiş. Çok teşekkür ederim. Yoruma yine gel yazın. Kalp bırakın işte. Oyunda kalp atılmıyor. Ben de atamadım. Neyse ya. <laughs> Neyse işte kalp atın. Neyse yazamadım. Bakalım bakalım bakalım. Bir World Dog Karaca Y T'den gelmiş. Hello yazmış. Çok sağ ol. Bir World Dog daha gelmiş. Yellow Crystal'den. Çok teşekkür ederim. İki World Dog Voltan G T bir. Bay çıktı sayende Vocimera G T abone olduğunu yazmış. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol bağışın için. Hayırlı olsun White Crystal. Tiny Tank gelmiş Red Zone X birden al abi bir V L falan yazmış. Çok teşekkür ederim Red Zone X, düşünmen yeter, çok sağ ol. Bir World Dog Squish Skill yirmi dokuz iki yüz doksan yediden gelmiş. Abi Word'ümün girişindeki yazıya bakar mısın? Bakarım ama Word'un ismini yazmamışsın. Neyse <laughs> çok teşekkür ederim. Aa gene backpack yok. Hemen boşaltayım. Devam edelim. Nerede kaldığımı unuttum. Herhalde burasıydı. Aynen. Bir dakika. Şurası da var mı? Burayı okuduk herhalde. Şunları alamadık galiba. Evet alalım. Bu da eder arkadaşlar. Bağış atar mısınız? Go V N D call demiş. Çok teşekkür ederim bağışın için. Evet. Bakalım buraya. Bir World Dog Yellow Kristal'den gelmiş. İyi günlerde kullan demiş. Çok sağ ol Yellow Kristal. Bir tane traktör gelmiş. Uf, çok teşekkür ederim. Abi sende var ama ben yine de verem dedim. Güle güle kullan demek istemiş. Çok teşekkür ederim T R Batu altmış beş. Çok sağ ol bağışın için. Bir World Dog Yellow Kristal bu B Mixers yazmış. Çok sağ ol. Anladım ne demek istediğini. Biz aramıza kalsın. Zeus yirmi yirmi dört kralsın kanka, bir D L scam yedim. Kalan bu demiş. Çok teşekkür ederim. Geçmiş olsun. Zeus yirmi yirmi dört çok teşekkür ederim. Bakalım. Bir tane fishing rod gelmiş Alici altmış beş yirmi ikiden. Abi balık tutuyorsan güle güle kullan demiş. Teşekkür ederim. Tutmuyorum ama yine de sağ ol. <clears throat> Bir World Dog Efe Nuri'den gelmiş. Çok iyi bir kanalsın demiş. Çok teşekkür ederim. Bir, bir parasol gelmiş. Seviliyorsun abi ve Leos'u atarım ama yok demiş. Düşünmen yeter. Çok teşekkür ederim. Bu da olur. Çok sağ ol. Maksat düşünmek. Bir six shooter gelmiş. Hayırlı olsun agam demiş. Bir World Dog daha gelmiş. Videoya like attın, seviyorum seni demiş. A- attım demek istemiş herhalde. Çok teşekkür ederim mister Murat Emreciğim. Çok teşekkür ederim donate'in için. Çok sağ ol. Like atmayı unutma bu arada. Snowmobile gelmiş bir tane. Boncuk gözlü G T. Bir de Viking helmet atmış. Çok teşekkür ederim Boncuk gözlü G T. Bakalım. Ee, Yurtan S bir Chemical G atmış. Abi adamsın ve olsa atarım. Vallahi atarım yazmış. Kusura bakma yazmış. Çok teşekkür ederim. Düşünmen yeter Yurtans. Çok sağ ol. Önemli değil. Sıkıntı etme. Ee, bakalım bakalım. Hayırlı olsun demiş. iki yüz Dark Aqua Block atmış. mister Urat. Çok teşekkür ederim.
Ee, ProTürk dokuz yüz doksan dokuz elli tane golden ticket atmış. Karnavalda kullanırsın demiş. Teşekkür ederim. Konkar G T adımı okur musun Ömer? Ömer'cim okudun adı, adımı, pardon adını konuşamadım. Kusura bakmayın, yoruldum biraz. Bir Green Kristal atmış. Çok teşekkür ederim. Rio beş yüz doksan yedi Bron bu kadar bir K'ya doğru demiş. Çok teşekkür ederim. İnşallah bir K olurum. Sağ ol donate'in için. Bakalım. Gene backpack'te yer yok. Çok iyi abi. Muhteşem. Enfes. Muazzam. Yine backpack'te yer yok. Muhteşem abi. Bıktım ya şu backpack'ten. Neyse. Evet. Pardon, buraya bak baktık. Yok, bakmamışız. Şunu alalım. Sıra burada. Bir World Talk gelmiş. E M L N Online'dan. Selamünaleyküm, ekle ne olur bugün son günü filan demiş. Ekleyeceğim, merak etme ama oyunda görürsem eklerim. Hakop al abi, normal normal portal yerine bunu koyarsın demiş. Çok teşekkür ederim Hakop. Ee, bakalım bakalım bakalım. Son üç tane kaldı. Çok yoruldum ya. dört World Talk Pro Türk dokuz yüz doksan dokuz video çeker miyiz abi? Selamünaleyküm abisiyim, çekeriz, tamam. yüz tane daha pepper atmış. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Pro Türk dokuz yüz doksan dokuz çok sağ ol. Evet, burada bir şey yok. Abi takipçinim, beni hatta G G burada görmüştün demiş. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Evet. Bakalım bakalım. Pro Türk dokuz yüz doksan dokuz Lab Coat atmış. Ben bunu bir World Talk diye biliyorum demiş. Teşekkür ederim bağışın için. Bir tane Cultist Food gelmiş. İki tane gelmiş hatta. Pardon, setmiş bu. Biri V L, bu da mankene koyarsın demiş. Çok teşekkür ederim Volkan G T bir. Bakalım. Burak on üç on altı teşekkür ederim. Çok sağ ol. Bir World Talk X R S ve neyse. Arcade için teşekkür ederim demiş. Rica ederim. Çok sağ ol. Donate'in için. Bir World Talk daha Volkan G T bir gel demi pardon altmış. İçimden geldi demiş. Çok teşekkür ederim. Neyse, sonra alırım onu artık. Teşekkür ederim arkadaşlar. İzlediğiniz için çok sağ olun. Gerçekten yoruldum konuşmaktan. Bir de gece olduğu için sessiz konuşmak zorunda kaldım. Bunun için de kusura bakmayın. İki haftada bir bu videoyu çekeceğim. Ayın on altısında falan yüklerim bir tane yenisinde. Bir V L ve üstü gelen bağışlarınızı videoda okuyacağım. İki haftada bir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Donate'leriniz için de çok teşekkür ederim. Yoruma Burak on üç on altı yazıp yanına da kalp bırakırsanız çok teşekkür ederim. Yani çok minnettar olurum size. Vallahi yoruldum arkadaşlar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Bir like atın ya lütfen. Neyse. Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.